Merhaba arkadaşlar. Bugün ben sobanın fırınında yemek yapacağım <laughs> kendimize. Domatesli, biberli, bir tane patlıcan, büyük patlıcanım vardı. Hem bozulmasın, çürümesin diye, hem değerlensin diye patlıcan oturtturması yapacağım. Daha doğrusu patlıcan yemeği diyelim ama ben sobanın fırınına süreceğim. Biz sılgıç yaparız. Siz ne yaparsınız, nasıl yaparsınız bilmiyorum ama bakın paketleyip paketleyip ben dondurucuya koyuyorum. Tabii ki önceden tepsilere dökerdik sılgıçları, pişirirdik. Kayıt odalarımız olurdu. Oralara dizerdik. Şimdi maalesef teknoloji ilerlediği için dondurucularımız var. Bol bol dolaplarımız var büyük. Onlara doldurup doldurup koyuyoruz. Şimdi ben malzemelerimi bir yıkayayım. Arkadaşlar patlıcanımı soydum. Bir tane büyük boy patlıcan kullanacağım. Yeşil biberlerim var. Kırmızı biberlerim var. Yıkayıp. Yani domates aldık arkadaşlar ama hepsi de çürüyor ya. Hiç lezzetli değil. Aslında hiç yani gerçekten o kadar domatesi çöpe attım. Hiç iyi fikir değil. Kış günü domates. Hiç tadı da yok ama almış bulunduk. Bir daha da almayalım. Hiç tadı yok gerçekten. Evet. Ben bunları yıkadım. Süzün böyle. Tabii ki tepsime yapmayacağım. Önce doğramayacağım. Bunları tekrardan tepsiye boşaltayım. Leğende harman edeyim. Sonra sarımsaklarımı doğramıyorum. 3-4 diş sarımsak yaptım. Yeterlidir zaten gördüğünüz gibi. İçine. Ama patlıcanlarımı falan hepsini doğrayıp harman edip sonra tepsiye. Evet böyle. Ben böyle doğruyorum. Siz nasıl istiyorsanız arzuya göre doğrayabilirsiniz. Sobamı da yaktım. Soğuk. Hem yemeğim pişsin. Bugün fırında dedim. Hem evimiz sıcacık olsun. Gerçekten üşüyoruz. Soğuk. Havalar sert gidiyor. Evet. Bir tane patlıcan yapıyorum. Ben yetiyor iki kişiye. Bir sürü yemek oluyor. Arkadaşlar. İki kişiye yeter. Yanında da pilav yapabilirsiniz. Ne istiyorsanız. Domateslerim de vallahi hep çürümüş. Kıyamadım. İyi yerlerini aldım ama hiç tadı falan yok. Gerçekten hiç. Yazın doğradıklarımı tüketiyordum ama artık bunlar araya gitmesin diye. Bir bakın doğranmıyor bile. Kabukları o kadar sert ki. O kadar keskin bıçağım olduğu halde bıçak ki işlemiyor yani o derece.
Şöyle bakalım. Evet. Soğanlarımı da 3'e 4'e böyle bölmüştüm. Biraz iri istiyorum. Küçük küçük istemiyorum. İçinde belli olsun diye. Bakın. Şöyle bölüyorum. Biraz bir şey kameramı döndüreyim size göstereyim. Bir de böyle bölüyorum. Evet. Bir tane de soğan yeterlidir. Sular da çok soğuk arkadaşlar. Ellerim buz tutuyor sularla. <laughs> Gerçekten ne kadar soğuk. Biberlerimi de sivri yeşil biberlerim. Biberlerimi de böyle doğramak istiyorum. Çekirdeğini bile almıyorum. Zaten doğrudulik çekirdeği bile yok. Bu mevsimde bu kadar olur. Bakın. Evet. Evet, gördüğünüz gibi. Oho! Bir sürü yemek oldu. <laughs> Bu papya biberlerim de yazdan bir elma almaya gitmiştik bir yere. Orada bir amcalar verdi. Bayağı bir serdim. Çok teşekkür ediyorum. Hatta ben bunları şöyle elimle bile yapabilirim. Daha da gül gibi duruyorlar. Bakın gül gibi duruyorlar vallahi. Yazdan serdim ha ben bunları arkadaşlar. Kayıt odam var benim içeride. Oraya serdim. Gül gibi duruyorlar. Hiç de bir şey yok. Şimdi etlerimi de alıyorum. Biraz hafif yağlı. Tabii ki bu kadar yağ yeter mi? Yetmez. Ben yağ doğradım koydum dolaba. Yaş yağ. Onu da ilave edeceğim içine. İnşallah. Hepsini de aşama aşama size göstereceğim. Çok soğuk sular, ellerim donuyor. Evet. Bakın ben böyle poşetliyorum yağları, doğruyorum. Mesela saç tava mı yapmak istiyorsunuz? Etli bir şey yemek mi yapmak istiyorsunuz? Ya da hafif yağlı. Böyle kullanabilirsiniz. Yağlarımı önce ıslatmıştım ben. Sonra da doğradım. Koydum mesela ne kadar, ne miktar mesela. Bu kadar yeterli bence. Bu zaten bakın hep doğramıştım. Bembeyazlar zaten gördüğünüz gibi. Bakın yağlarımı doğrayıp koyuyorum ben. Yeter. Sonra da böyle alıp harcıyorum.
Ay çok soğuk sular. Şimdi baharatlarımızı, ellerimi kurulayım arkadaşlar. Baharatlarımızı atalım, tuzumuzu atalım. Tabii ki. Sonra da direkt sobamızın fırınına gidelim. Bakalım ne olacak. Yemeklerimiz. Biraz pul biber atıyorum. Biraz olmazsa olmazım karabiber. Gerçekten baharat hastasıyım ben. Her yemekte kullanıyorum. Bazen midemi ağrıtıyor ama dayanamıyorum. Çok seviyorum. O yüzden ağzını açamadım, elim kayıyor. Bunu da böyle dökeyim. Evet. Bunları benim ufaklık var bir. Çocuğum o doldurdu. <laughs> Ağızlarını sıkı kapatmış. Açamıyorum. Gerçekten. Evet. Bu da acı toz biberim. Kırmızı biber. Tamamdır. Bir de tuz alayım. Evet. Tuzumu da atıyorum. Biraz daha atayım. Bir sürü oldu malzemem de gerçekten. Bayağı oldu. Malzemem. Birazcık da zeytinyağı dökeyim. Yeter. Evet. Elimi yıkayayım. Yağ değdim. Peçetem de ıslandı. Silmekte. <laughs> Bunu da çöpe atarız. Şimdi arkadaşlar borcama dökelim yoksa ince tepsiye mi dökelim? Bir bakalım. Evet. İnce tepsimize dökelim. Tepside daha güzel pişer. Bakın. Tepsim de bu. Sobanın fırına da rahat girer. Bunu elimle yoğurmak istemiyorum. Kaşıkla karıştırayım. Ya da şöyle şeyle karıştırabilirim. Süzgecimle. Evet, tuzunu falan her şeyini attım. Etlerini doğradım içine. Gerçekten enfes bir şey. Deneyin arkadaşlar. Tabii zopası olan yapar. Olmayan da ceyranlı fırında mesela. <laughs> Fırında elektrikli diyeyim. Yapabilirsiniz. Ama tabii ki zopayı tutmaz. Sobada yemekler bir başka oluyor. Kim ne derse desin. Ben çok seviyorum arkadaşlar. Bakın. Evet.
Salça falan koymadım. Bundan salça kullanmıyorum. Su da dökmüyorum arkadaşlar. Bu böyle pişiyor. Yağıyla falan pişiyor. Evet. Haydi şimdi zopaya doğru gidelim. Fırınımıza. Evet, bakın arkadaşlar. Sobamın fırınını görüyorsunuz. Şimdi ben sürüyorum yemeğimi. Sobam da yanıyor. Tuttu. Odun attım. Gördüğünüz gibi yemeği görebiliyor musunuz bilmiyorum ama nasıl göstereyim size. Şöyle içi karanlık görünüyor gerçi de fırınımın. Sobamın içine attım. Yemeğimi sürdüm. Bakın yemek şu anda sobanın içinde. Bak, çıkıyorum tekrardan size gösteriyorum. Sobamın içine sürüyorum fırınına. Pişsin yemeğim burada. Devamını size gösteririm. Kaynadıkça, piştikçe. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti galiba. Bir açalım, bir bakalım fırınımızı. Görünmüyor içerisi. <laughs> Çekeyim. Of of. Enfes, gördünüz mü? Susuz. Susuz pişti yemeğimiz. Kendi yağıyla, kendi tuzuyla, kendi suyuyla, hiç su falan ilave etmedim. Bakın. Ama enfes görünüyor. Gerçekten çok güzel pişmiş. Bizlere afiyet olsun. Siz de yapın, deneyin. İnşallah siz de memnun kalırsınız. Allah'a emanet olun arkadaşlar.